Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Gerçek Futbol Devre Arası programına hoş geldiniz. Devre arası boyunca artık her akşam, pazar akşamları hariç sizlerle birlikte olacağız ve e, bu programlarda on sekiz takımı masaya yatıracağız. Hocalarını ağırlayacağız. Tabii her zaman olduğu gibi yorumcularımız ve o takımların da taraftarları stüdyomuzda olacak. Az önce alkışlarını duyduğunuz gibi bu akşam Kasımpaşa'yı ağırlıyoruz ve Kasımpaşa'nın değerli hocası Uğur Tütüneker stüdyoda konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sizler de hoş geldiniz tekrar. Evet e, hocam iyi bir devreyi bıraktık. on hafta, on altı haftayı geride bıraktık. Bunları uzun uzadıya konuşacağız ama açılışta şöyle bir bu devrenin bize göre en güzel beş golünü görelim istiyoruz Kasımpaşa adına. Bir bakalım nasıl goller olmuş. Kasımpaşa'nın en güzel beş golü gelsin ve programımız açılmış olsun.
Özgür orta. Gökhan Güneş ve top ağlara gidiyor. Müthiş bir kafa vuruşu, müthiş bir gol.
Dimitrov vuruşu ve gol. Mükemmel bir gol.
Dimitrov ve top ağlarda gol! Harika bir gol!
Özgür, Özgür, Özgür ceza sahasında şık hareketler Özgür. Özgür şut şansı arıyor. Özgür önünü açtı. Özgür ve gol!
Yerden Dimitrov bıraktı, Ali Bilgin vuruş ve top ağlara gidiyor.